Arkadaşlar saat gece üç. Gece üç. Evet. Ve arkadaşlar em, bakın burada saatim var. Ve biz şimdi dışarıda çıkacağız ve dışarıda ben kalmaya çalışacağım. Şimdi eşyalarımı toplayacağım ve ceketimi giyeceğim. Evet, em, ben buradan hemen şöyle giyeceğim. Bakın benim burada em, şöyle bakın çok güzel oldum. Kapşonlu bir çok güzel tişörtümüz. Evet, hava soğuk ve yani benim sırt çantam gibi bir şeyim de yok. O yüzden şuradan hemen giyelim. Çünkü dışarıda kalacağız ve bu gece dışarıda sabahlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle veya bakın bu lavaboyu mu alayım? Veya bu. Um, evet arkadaşlar, çantam bu. Tamam, bunu alıyorum. Tamam. Neyse. Aldım arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkacağım. Evdeki herkes uyuyor. İnşallah bir şey, kötü bir şey olmaz. Yanıma yiyecek mi alsam? Aman arkadaşlar, neyse almayacağım. Şöyle merdivenden inelim ve yavaş yavaş gidelim. Ve arkadaşlar iniyorum. İnşallah başıma kötü bir şey gelmez. Şuna bakın, kapkaranlık hava çok kötü. Neyse, benim motorum var. Ee, motor, bisiklet. Onunla gidebilirim diye düşünüyorum. Şöyle çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Aşırı korkuyorum. Evet, gidiyorum. Bakın geldim. Bisikletimi iki dakika bırakıp yukarı çıkacağım. Evet. Biraz yürüyeceğim. Bakın bir sürü insan var dışarıda. İnşallah başıma bir şey gelmez. Çok korkuyorum. Nerede kalacağıma da dair hiçbir fikrim yok. Ay. Nerede kalacağım ben? Nerede kalacağımı da bilemiyorum. Nereye gideceğimi de bilemiyorum. Ay. Biraz koşacağım. Enerjimi atmak istiyorum. Benim canım çok dondurma çekti arkadaşlar. Şuradan dondurma alsam. Durun ya, bisikletime bineceğim. Gerçekten yoruldum. Bakın bisikletime bineceğim. Ee, ben bir dondurma alabilir miyim? Bakalım arkadaşlar neler var. Evet, bunu alacağım. elli lira zaten. Teşekkürler.
Buraya bir yere oturayım ben de. Şöyle. Şu arkaya doğru oturayım. Ay, bu da bana el sallıyor ya. Çok korkutucu dışarısı. Neyse hemen şuraya geçeyim. Arkadaşlar ya biraz korkuyorum açıkçası. İnşallah başıma bir şey gelmez. Birazcık korkum var. Ne yapacağımı da bilemiyorum. Yani bilemiyorum işte. Arkadaşlar inşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Annemin haberi falan da yok. Şurada biri mi oturuyor? Kalkayım bari. O da kalktı. Arkasını döndü. Neyse. Ben bu dondurmaya da bayılıyorum arkadaşlar. Şu adamdan biraz tırstım arkadaşlar. Ay, hareket ediyor. Arkadaşlar biraz korktum. Tövbe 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 yarabbim. Tövbe tövbe. Arkana bakma, arkana bakma, koş. Koş. Uf. İzimi kaybettireyim beni. Çok biraz tırstım arkadaşlar. Şuraya oturmak istiyorum. Şöyle kenara. Şu ağacın dibine oturalım. Burada dondurmamı yiyebilirim galiba. Arkadaşlar inşallah beni takip etmiyordur. Korkuyorum. Gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum. Arkadaşlar bana mı bakıyor? Bana mı bakıyor? Bana bakıyor. Kalkıp gideceğim. Şu dondurmayı da yiyeyim bir bitmedi. Bakın şurada bana bakıyor. Ay. Tipi de tam insan kaçıran adamlara benziyor. Dışarıda çok insan var. Gece üçte ne yapıyorsunuz abi dışarıda? Arkadaşlar nereye gideceğim? Şeye gidelim. Koş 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 koş. Yoruldum. Arkadaşlar. Şehirde. Bakın hala orada. Şurada. Bakmıyor değil mi? Şuraya geçsem ne olur? Burada kalalım arkadaşlar. Burada biraz oturacağım. Arkadaşlar gerçekten soluk soluğa kaldım. Ne yapacağımı bilemiyorum. Gerçekten ne yapacağımı bilemiyorum. Çok korkuyorum. İnşallah başımıza bir şey gelmez.
Arkadaşlar. Buradan da kalkmak zorundayım. Hadi yavaş yavaş. Gidiyor ya. Arkadaşlar. Nereye gideceğim? Motoruma bineyim. Üf, bu da çok yavaş. Neyse. Çok korkuyorum. Şu hastanenin dibinde durayım. Belki buraya gelmez. Arkadaşlar çok korkuyorum. İnşallah başıma bir şey gelmez. Ne yapacağımı bilemiyorum. Hastanedeyiz. Hastanenin dibindeyiz. Çok korkuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya bakın görüyor musunuz? Yine o. Bir de yaşlı, korkuyorum da arkadaşlar. Çantamda ne var? Kendimi koruyabileceğim bir tek bu var. Silahım var. Hmm. Hmm. Arkadaşlar. Ay balon aldım. Çantamda da ne çok şey var. Neyse ben bunu elimde yine de tutayım. Bakın geliyor gibi. Şu taraftan gidelim arkadaşlar. Ay suya düşüyorum. Bu da bu ne ya? <laughs> Su fışkırtıyor. Neyse bunu da koyayım bari. Çok korkuyorum ya. Uf, keşke çıkmasaydım. Bakın hareket ediyor. Allah koş. Ölümüne koş Elif. Koş Elif koş. Ölümüne koş. Durdu. Bak bu da bana bakmıyormuş gibi yapıyor. Şehir dışına da çıkmak istemiyorum. Mağaraya gideyim arkadaşlar. Şu bana bakıyor. Neyse o gitti. Burada durdu. Motorum hadi şu an ihtiyacım var. Hadi biraz hızlı hadi son. Son hadi hızlı. Lütfen çok korkuyorum. Suya da girmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Saklanabileceğim bir yer de yok. Şuraya çıkmak istiyorum. Ay, çıkamıyorum ki. Çıkamıyorum. Çıkılmıyor arkadaşlar. Nasıl çıkacağım oraya ben? Çıkamadım ya. Çok korkuyorum şu an gerçekten.
Çıktım. Şöyle burada oturabilirim. İnşallah gelmez. Arkadaşlar kim o? Kimliği de yok galiba. Ve gerçekten çok ürkütücü bir adam. Arkadaşlar ben bayağı korkuyorum şu anda. Gerçekten korkuyorum. Gerçekten korkuyorum. Ve dakikalığına videoyu bölüyorum. Bakın burada benim açılacak olan pet botlarım var. Hemen bunları açalım. Ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Shine'imiz. Ve bakın burada pet botumuz. O kirpi, tamam arkadaşlar. Böyleydi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Uf, arkadaşlar ben şu an aşırı korkuyorum. Lütfen ya arkadaşlar, eve gitmek istiyorum ama yani videonun kuralı bu, gitmek gitmemem gerekiyor. Ve inşallah gelmiyordur yani. Ya da beni takip edecek değil. Biri mi var? Kim o ya? Bakalım. Sessiz ol arkadaşlar, beni duymasın kimse. Ay yine o arkadaşlar. Benim buradan kaçmam gerekiyor arkadaşlar. Beni görmemesi gerekiyor. Beni görmemesi gerekiyor. Ya hareket. Hayır, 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 hayır. Ölümüne koş, ölümüne koş, ölümüne koş, ölümüne koş. Çık, ölümüne koş, ölümüne koş. Çık sudan çık, sırılsıklam oldum. <coughs> Of, of. Koş, koş. Koş, koş geliyor. Koş, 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 koş. Koş, arkana bakma, koş. Ay, burada da bir sürü insan var, çekilin. Bunlar ne yapıyor burada, sarhoş gibiler. Koş, koş, koş. Bunlar ne böyle, ne yapıyorsunuz? İn, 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 in. Of. Of. Evim nerede benim? Evim ne tarafta göremiyorum. Evim nerede? Evim şurada. Koş. Oh, motorum kaldı orada. Oh, arkadaşlar. Ah, ah, geliyor mu? Yok. Arkadaşlar burada duracağım artık, buraya kadar gelemez. Neyse. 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 Arkadaşlar inşallah gelmiyordur. Eğer geliyorsa. Aa, galiba geliyor. Hmm, geliyor mu?